Normal şey yapabilirsin. Devam.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. 1972 Andırın doğumluyum. Deniz Kuvvetlerinden emekliyim. Bu çocukluğumdan beri olan bir hobimdi. 1991 yılında ara vermek zorunda kaldım mesleğimden dolayı, mesleğe gittim. 2015 yılında emekli olduğum günden itibaren tekrardan başladım. Bu benim emeklilik yaşamda yaşam tarzım oldu. Bu kuş besleme hobisi çocukluktan gelen. Bu bende hobiydi. Şu anda yaşam tarzım haline geldi. 11-12 yaşlarındaydım. Mahallede besleyen bir abi de görmüştüm. O şekilde herkesin başladığı şekilde o çocuklukta başlanan bir hevesti. Bu bu şekilde kaldı. Bu kuşçuluk olayı zaten bir hastalık gibidir, kanser gibidir. Girdiği zaman bir insana imkan olduğu sürece birçok insan bırakmamıştır. Bir şekilde ara vermiştir ama hep içinde ukde olarak kalmıştır. İmkanlar el verdiyse tekrar dönmüştür kuş beslemeye. Buradan dolap yaptırdım. Marmaris'e götürdüm ben. Sitenin içine götürdüm. Müstakil dubleks evim vardı, onun üzerine koydum. Orada bir süre besledim. Mesleğim gereği aşırı ilgilenemediğim için bu hayvanlar ilgi isteyen hayvanlardır. Görevden dolayı, uzun süre görevlere gittiğimden dolayı muvaffak olamadım, başaramadım orada.
Orada tekrardan bıraktım. Emekli olduktan sonra tamamen başladım bu hobime.
Peki
Şaşırdılar, ilginç geldi. Bu taklacı dediğimiz güvercinleri, oyun kuşlarını falan biliyorlar ama bu bizim Adana dalıcı güvercinini bilmiyorlar. Bunun bu elimizdeki aparata itaat ettiğine falan ilgilerini çekti. Çok değişik geldi bu güvercinler ırkı. Güvercini biliyor, birçok insan biliyor. Birçok bölgeden, yöreden insanlar vardı ama taklacı, renk, posta güvercinleri bu Adana dalıcı güvercinler pek şey değildiler, alışkın değildiler. İlgilerini çok çekmişti o dönemde. Özellikle komşuların çocukları gelip severdi. O hoşuma giderdi. O çocukların onu sevmesi, gelmesi, amca yukarı çıkabilir miyiz şeklinde gelmeler de beni mutlu ederdi. Onlarla, çocuklardan dolayı ailesiyle bir dostluklar, arkadaşlıklar oluşuyor. Birçok iyi yönde şeylerinde gördüm orada sitede. Çevre edindim bu güvercin sayesinde, o çocukların sayesinde ebeveynleriyle tanışmış oldum. Bu şekilde ama uzun sürmedi çünkü ilgi alaka istiyor. Sürekli günlük bakım isteyen hayvanlar bunlar. Bir oğlum var, üniversitede okuyor. İzmir Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesi. Bir kızım var, o 11 yaşında yanımızda. Onlardan, çocuklarımdan arta kalan bölümü güvercinlerimle geçiriyorum. Bunu ben sevdiğim için de eşim de sen nasıl mutlu oluyorsan o şekilde hayatını idame ettir, devam ettir. O da karışmaz, bilhassa yardımcı olur bana. Sen böyle mutlu oluyorsan tamam, bunlarla mutluysan bu şekilde devam edip gidiyor. Herhangi bir şey de yok. Aile güvercinler beslediğimden dolayı bir sıkıntım yok ailemle de.
Peki.
Emekli olduğuma karar verdikten sonra güvercin besleyeceğimi ben eşime söylemiştim. Eşim sen bilirsin dedi, mutlu o şekilde yaşamak istiyorum. Tamam dedi, sıkıntı yok. Ben ona göre gittim ev buldum. Güvercine göre gittim ev buldum yani. Şeye göre, kendime veya eşime göre değil. Güvercin besleyebileceğim bir ev buldum. O şekilde başladım. Zaten emekli oldum, dilekçeyi verdim. Ayrıldım, dolabı falan dama getirdim.
Hazırlık, kamp dönemi diyelim biz. Futbolda nasıl bir kamp dönemi varsa, hazırlık varsa lig başlamadan önce, bunlar da bu şu an hazırlık dönemi. Yavaş yavaş bunlar şu anda tüyden çıkıyor. Bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkıyor. Bu şekilde bu yaklaşık yılbaşına kadar sürecek. Bu Adana güvercini besleyenler de bunu bilir zaten. Ocak sonu Haziran 15'e kadar bir fil, o en verimli dönem o dönem diye ben öyle biliyorum. Öyle olduğunu da düşünüyorum.